Metrelerce kuyruk oluştu, trafik Arap saçına döndü. Çorlu Atatürk Bulvarı santral ışıklarında trafik lambaları arızalandı. Yaklaşık iki saatin ardından trafik ekiplerinin güzergaha müdahalesiyle akış normale döndü. Atatürk Bulvarı santral ışıklarında meydana gelen trafik lambaları arızası sürücülere zor anlar yaşattı. Yaşanan arıza noktasına gelen ekipler trafik kazası yaşanmaması için durumu kontrol altına aldı.